İsmail. Sevgili İstanbullular, bir seçim kampanyasında da beraberiz. 2009'a güle güle diyelim hep beraber. Sevgili İstanbullular, bugün de çeşitli vaatlerimiz var. Birinci vaadimiz İstanbul'la ilgili. Sevgili İstanbullular, sokakta gezerken bana dediniz ki Hayri Başkan, biz seçtiğimiz kadını veya erkeği kıyafetiyle beğenmiyor muyuz? Evet. Peki eve gittiğimizde, onunla yakınlaştığımızda gördüğümüz manzara karşısında kıyafetler çıkınca şok olmuyor muyuz Hayri Başkan dediniz. Evet sevgili İstanbullular, gerçekten de çarşıda, pazarda durduğu gibi evde durmuyor. Beğendiğimiz bir kız veya erkek kıyafetlere çıkınca bambaşka bir boyut alabiliyor. Sevgili İstanbullular, bu sorunu yok etmek amacıyla bilirkişi heyetiyle çalışmalara başladım. Ve dedim ki biz anamızdan doğduğumuzda nasıldık ulan? Çıplak olduğumuzu bulduk. 28 kişinin ortak kararıyla. Sevgili İstanbullular, artık İstanbul'da gece 10.30'la sabah 07 arasında çıplak dolaşılacak. Bu sayede de flört etmek isteyen, yakınlaşmak isteyen genç erkek ve kızlarımız birbirinin iç yüzünü bütün ayrıntılarıyla görebilir. Sevgili İstanbullular, ne dersiniz? İyi olmaz mı? Bence çok güzel. Bence çok güzel. Sevgili İstanbullular, hazır flört demişken bir başka vaadimize geçelim. Bilindiği gibi Haliç geçen senelerde tertemiz bir hale geldi. Tertemizleşen Haliç'te biz hiçbir aktivite yapmıyoruz. Artık Haliç'in Topkapı veya Ayasofya'ya bakan yakasıyla karşı taraf Galata Kulesi'ne bakan yakasında her ayın 15'inde toplu flört gecesi yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Haliç'in Topkapı o surların oraya erkekler, karşı Galata Kulesi'nin oraya da kızlar dizilmek suretiyle kızlar hep bir ağızdan şeker olan nereye gidersin gibi bir nida, erkekler de sana giderim can kız, sana giderim ay kız. Bunun dışına çıkılmayacak. Karşılıklı flörtleşen gençler beğendiğini alıp evine götürebilir, evlenebilir, ailesiyle tanışabilir. Açılış vesilesiyle ben de orada hazır bulunacağım erkeklerin arasında ve kendime seçeceğim 4 tane flörtif genç kızla akşam yemeği yiyeceğim sevgili izleyenler. Sevgili İstanbullular, bakınız.
Doğal afetler, tsunamisiydi, rüzgarıydı, çok arttı. Bakınız, New Hampshire'daki vatandaşlarımız, hemşeri kardeşlerimiz adeta yarı bellerine kadar suyun içerisinde kaldılar. New Hampshire, Sacramento, Boston hepsi aynı. Sevgili İstanbullular, bu tür doğal afetlere karşılık olarak biz budaya, sevgili İstanbullular, biz bu tür doğal afetler karşısında çözümümüz tam. İstanbul'un metrekaresini ölçtük. Toplam 10 milyon 783 metre küplük alan üzerinde kurulu olan İstanbul şehrimizin üzerine sponsorlarımız vasıtasıyla branda kuracağız. Branda. Ve brandamızı İstanbul'un üzerine serpiştireceğiz. Sevgili İstanbullular, biz İzmit'te, Edirne'de, Tekirdağ'da, Kemer'de kar yağarken brandamızın üzerine yağan karı adeta yazın gelişi gibi sevgi dolu izleyeceğiz. Ha, yazın da biliyorsunuz ozon tabakasını deldiği için bu Amerikalılar her tarafımızda isilikti, mantardı, güneş lekesiydi, cilt kanseriydi gibi oluşumlara yol açabilecek lekeler meydana geliyor. Bunları da engellemiş olacağız sevgili İstanbullular. Yani hava 40 derecede olsa, 50 derecede olsa bizim İstanbul'umuz gölge. Ne dersiniz? Bence güzel değil mi? Bence güzel. Bence güzel. Ve bence çok iyi fikir sevgili İstanbullular. Sonuçta sadece sizin için çalışıyoruz. 2008'de güle güle kampanyasını hep beraber uğurlayalım. Sevgilerle. Aman sus be sus.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.